Sai Virat'ın ailesini tutuklatıyor. Virat, Sai'ye Bhavani, Ninad ve Omkar'ı buraya getirmek için polis gönderip göndermediğini sorar. Sai, kendisiyle ilişkilerini keseceklerini ve evlerinde kalmalarına izin vermeyeceklerini, bu yüzden arkadaşından kendisi için bir pansiyon odası ayarlamasını istediğini söyler. Pulkit, Çavan ailesini buraya getirmek için polis gönderip göndermediğini sorar. Virat, polisin Çavan ailesinin hizmetkarı olduğunu düşünüp düşünmediğini sorar. Sai, Çavan ailesinin kendisinden hoşlanmadığını söyler. Virat, Sai'den tam olarak ne yaptığını söylemesini ister. Sai Virat'a, arkadaşlarından polis gibi davranmalarını istediğini söyler. Virat önce rahatlar ama sonra tepki verir. Sai dışarı çıkar ve gelip gelmediklerini kontrol eder. Virat ve Pulkit Sai'yi takip eder ve bunu nasıl yaptığını sorarlar. Sai, kantin sahibi aracılığıyla polis kıyafetleri ayarladığını ve bunları arkadaşlarına verdiğini söyler. Virat, bir polis memurunun evine sahte polis gönderdiğine inanamadığını söyler. Bu sırada Ashwini, Sonali ve diğerleri salondaki yerlerini alırlar. Sonali, Bhavani, Omkar ve Ninad gelse iyi olurdu der. Ashwini haklı olduğunu ve Pakhi sahneye çıksaydı koşarak geleceklerini söyler. Pakhi, neden her şeye kendisini sürüklediğini sorar. Ashwini, her konuda kendini sürüklediği için der. Shivani genç bir çocukla flört eder ve Mansi onu azarlar ve buraya Sai'yi cesaretlendirmek için geldiklerini söyler. Devi ile Harini'nin yakınlaşmasını görünce Devi'yi mutlu görünce kendini iyi hissettiğini söyler. Devi sadece iyi bir kız değil, aynı zamanda iyi bir anneydi. Ashwini bu etkinliğe katılmasının iyi olacağını söyler. Mohit Ashwini'yi destekler. Bu sırada Virat, Pulkit ve Sai geri dönerler. Virat aile üyelerinin gelemeyeceğini düşünür. Sai bir mesaj alır ve geldiklerini söyler. Virat şaşırır ve başka ne yaptığını sorar. Sani, Virat'ın yanına koşar. Sai Sani'ye burada ne yaptığını sorar. Sani ona, dans gösterisini izlemeye geldiğini söyler ve Virat'ı kenara çeker ve polisin Bhavani, Omkar ve Ninad'ı getirdiğini gördüğünü söyler. Sai, sahte polis aracılığıyla onlara Bhavani'nin öldüğünü bildirdiğini söyler. Üçü de paniğe kapılır ve Virat'a ne olduğunu sorarlar. Virat, kendisini henüz aramadıklarına şaşırdığını söyler. Sai ayrıca sahte polisin onları ölümünden kendilerinin sorumlu olduğu konusunda tehdit ettiğini açıklar.
Virat daha da paniğe kapılır ve gerçekten kadın olup olmadığını sorar. Sai, sahnede performansını gördüklerinde paniğe kapılacaklarını, bu yüzden Virat'ın eve gidip bavullarını toplaması gerektiğini söyler. Sani güler ve Sai'nin çocukça davranışlarına güldüğünü söyler. Sai üçünden de durumu idare etmesine yardım etmelerini ister. Virat daha çok paniğe kapılır. Sai, ondan ailesiyle ilgilenmesini istediğini söyler. Virat ona, karmaşayı onun yarattığını ve temizlemesini istediğini söyler. Virat ve Sai tartışmaya başlar. Sani onlardan kavga etmeyi bırakmalarını ister. Virat, Sai'ye yardım etmeyi kabul eder ve bunun sadece bugün sahne alması gerektiği için olduğunu söyler. Sai mutlu bir şekilde Virat'a sarılır ve yardımını asla unutmayacağını söyler. Virat ona, karmaşayı yarattığı için masum davrandığını ve temizlendiğinde tekrar vahşi bir kedi olacağını söyler. Tekrar Virat ve Sai tartışmaya başlar. Sani Sai'ye bol şans diler ve Virat'ı götürür. Pulkit Sai'ye ne yaptığını bilip bilmediğini sorar. Sai aile üyelerinin üniversite etkinliğine katılacağı için mutlu olduğunu söyler. Bu sırada sahte polis Bhavani, Omkar ve Ninad'ı mekana getirir. Tartışmaya ve birbirlerini suçlamaya başlarlar. Polis onları uyarır ve içeri alır. Virat, aile üyeleriyle görüşmek için kapıya koşar ve Ajinkya ile tartışır ve ondan özür diler. Ajinkya, Virat'ı Sai'nin kocası olarak teşhis eder. Virat ona, kendisini tanıdığını ve aynı zamanda iyi bir şarkıcı ve dansçı olduğunu, performans göstermemesinin kendisi için iyi olduğunu, yoksa kaybedeceğini söyler. Ajinkya, Virat'la nasıl rekabet edebileceğini sorar. Virat, Sai'nin performans baskısı altında olduğunu söylediğini söyler. Sai'nin arkadaşı Sai'yi arar ve işinin bittiğini söyler, ancak Virat ile baş edemediğini söyler. Sai ona, gerçek bir polis memuru göndereceğini söyler, salona doğru yürürken polisten onları hapse göndermemelerini ve tartışmanın tekrar başlamasını ister. Bu karmaşadan onları sadece Virat'ın çıkarabileceğini tartışırlar. Ninad, Virat'ı aramak için telefonu alır. Virat ile birlikte oradan geçen Sani'yi görür ve Sai'nin terk ettiğini ve Virat'ın karısını kaybettiğini söyleyerek ağlar. Sahte polisler, davayı devralacağını söyleyerek uzaklaşırlar. Virat, ciddi bir bakışla yürür. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.